Mesela Romalı kimliği.
Hı?
Romalı kimliği. Yani Avrupa'nın Romalı kökenleri, Sayın Büyükelçim de bahsetti.
Romalı kim?
Siz de bir kısmen.
Bilsek de bilmesek de, sevsek de sevmesek de hepimiz Romanistiz demiş Voltaire.
Hı hı. Evet.
Biliyorsun bu Roma hukukçuları için söylenmiştir.
Hı hı.
Yani dünyada hukukçu kim varsa Romalı hukukçudur.
Hı hı.
Roma hukuku öyle nereden geldiği belli olmayan bir şeydir. Yani öyle Yunan hukukunun, Solon kanunlarının yok bilmem Hammurabi'nin, bunlar hep teoridir, anladın mı?
Hı hı. Hı hı.
Yani Roma hukuku bir kültür krizinin İtalya'nın içinde gelişen, katiyen yazılı olmayan, sonradan yazıya dökülen, mektebi olmayan, mektebi ilim ve edebiyat öğretimidir. Roma'da hukuk mektebi yoktu.
Galiba İstanbul'da kuruldu.
İstanbul'da kuruldu.
Corpus Juris orada oldu.
Beşinci, o bile şey, o bile ne diyorsun sen ona?
Evet. İşte Lex Hortensia.
Muş muş, muş muş,
Lex Hortensia.
Muş muş.
muş muş.
Evet.
Yani ortada bir Roma hukukçuları var, pretor hukukundan gelme, bazı kanunlukçuluk oynayan, bilen büyük adamlar var içlerinde. Yani o devrin Theodos'u falan filan.
Hı hı.
Fakat beşinci usul, yani Roma'nın kendinde Roma mektebi yok. Ama mantık bilen, retorik bilen, çok iyi bilen, yazan, tarih, coğrafya, adet, ananeyi bilen ve pretorun yanında, senatoda falan yetişen genç insanlar var. Ve mahkeme var ve dava var ve avukatlık var. Çok önemli bir şey.
Hı hı.
Ceza hukukunda bile pretor hukuku geçerli bir şey usulü. Mesela İslam hukukunda katıdır biliyorsun. Kesin hükümlerdir onlar. Ukubat ceza kısmı ama böyle bir yapı söz konusudur. Biz Romalıyız.
Hı hı.
Sevsek de sevmesek de, bilsek de bilmesek de.
Ama Avrupa'da aynı şekilde Jules Michelet'le, Henri Pirenne'le Romalı.
Avrupa'da da herkes böyledir. Bundan kimse kurtulmaz.
Hı hı.
Komünist hukuk bile Romalılıktan kurtulamamıştır. Bu çok açıktır yani, bunu söyleyelim. Tabii bu Avrupalılığın bir esası vardır. Şu veya bu şekilde kıtanın Güney Akdeniz bölgesi zaman zaman, zaman zaman ta doğuya uzanan bölümü, kuzeydeki bugün bildiğimiz biz Avrupa'yız diye bağıran adamlara göre çok daha fazla Avrupa ve çok daha fazla bir arada, çok daha fazla o Roma hukuk kültürünü dünyayı taşıyan insanlardır.
Hı hı.
Ben size söyleyeyim, bugünkü Avrupa'da tekrar ayrılık var. Lord Owen bütün o üçkağıtçılığıyla bir UNESCO toplantısında dediydi ki, Herkesi saydı saydı Avrupalıyız diye. O zaman daha komünizm yeni tasfiye ediliyor. Moral debt'imiz, ahlaki borcumuz var. Hepsi Avrupalıdır dedi. Moldavya'ya kadar saydı.
Hı hı.
Türkler giremez dedi. Şimdi o Avrupa'da sosyal bilimlerin gelişmesi konferansında Türklerin olmadığını zannediyordu. Acele ve hazırlıksız gelmiş. Birdenbire rahmetli Bozkurt Güvenç'le ben çıkınca önüne çuvalladı bize yüzeysel olarak dedik. Siz de İsrail'le birlikte olun dedi. Onu size sormadan ölüyoruz zaten dedim.
Hı hı.
Onu söyleyeyim yani o çok eskidir. İsrail'le başından beri Türkiye her zaman bir şeyler yapar. Bu tabii bir emaredir. Bugün İtalya'da ve İspanya'da ciddi bir kanat vardır. Bizim kuzeylilerle ilişkimiz yok. Asıl iş Akdeniz kıyılarındadır.
Hı hı.
O Akdeniz kıyılarının Türkiye'yi içerdiği, Lübnan'ı ve İsrail'i de içine aldığı da bir gerçektir. Onu söyleyeyim size. Yani Roma İmparatorluğu'nun en aktif, en zengin sınırlarıdır bu.